Tamam, e, fotoğraf alsınlar, geçiyoruz oraya doğru. Beyler biraz geri, biraz geri, biraz açılalım. Uyuyor. Tamam, tamam.
Evet.
Ben biraz aslında fazla kaldım hastanede çünkü oldukça e, iltihabı oldum arkadaşlar.
Evet.
Çok geçmiş olsun.
Aslında teşekkür ederim. Derken doğum başladı. Ee, ama ortaokula iltihabı için biraz e, tedaviye devam ettik. O yüzden biraz yorgunum.
Doğumda bir zorluk çıkardın mı durum?
Çok şükür doğum çok e, güzel geçti. Zaten ben daha önce de aynı ekipleydim. Hakan Joker doktorumuz.
Biz de dejavu yaşıyoruz zaten.
Aynen.
<laughs> Aynı yer, aynı, aynı kat.
Burası da çok anne dostu bir hastane. O yüzden sağ olsunlar bize çok iyi baktılar. Doğum çok güzel geçti.
Normal doğum muydu bu arada? Normal doğum değil mi?
Evet, e, normal doğum oldu. Keyifli, e, kızımıza kavuştuk. Bu arada ben e, ortaokula iltihablı olduğum için biraz yorgunum. E, doğum da geçti üstünden. O yüzden sizden müsaadenizi isteyeceğim. Böyle çok hayal meyal zaten benim için buradasınız şu anda.
Tabii.
İyi ki geldiniz. Çok teşekkür ederim.
Ne demek?
E, sevgilerimi gönderip arkaya gideyim.
Kenan Bey'den de birkaç cümle alsak hayırlı uğurlu olsun.
Tabii tabii.
Allah analı babalı büyütsün
Evet.
Çok teşekkürler arkadaşlar.
diyelim.
Sağ olun. Annemizi çok bekletmeyelim. Çok mutluyuz tabii.
Siz, e, detayları kaç kilo doğdu bunları biraz merak ediyoruz yani.
Böyle üç kilodan fazla.
Maşallah diyelim.
Ondan sonra yüz elli gram, evet.
yüz elli gram, kırk sekiz santim. Sağlıklı, çok şükür.
Siz doğumda
Tabii anneyle beraber
bu arada e, Lalin gördü mü bilmiyorum.
Beraberlik.
Daha
gördü, dün,
Evet,
algılayabiliyor mu?
dün tanıştılar.
Lalin dün tanıştı.
Dün tanıştılar.
Aynen, dün tanıştı kardeş.
Ne oldu ilk tepkiler, algılayabiliyor mu? O kadar büyüdüm bilmiyorum ama.
Algılıyor çünkü pazartesi anne evde olmayınca zaten bir şeyler olduğunu anladı o. Ee, hissediyor çocuk ya. Gerçekten hissediyor. Yani şu an bakalım ilk aşamada fena gitmiyor.
<laughs> Yani bir kardeş algısı oluştu
Güzeldi,
Tabii tabii tabii
galiba.
heyecanlıydı. Çok heyecanlıydı.
tabii tabii tabii. Ya annesi ona en başından beri anlatıyor çünkü yani. Hep izah ediyor işte kardeşim olacak, gelecek falan diye. E, kaynaşacaklar tabii. Kardeş olması çok önemli.
İlk kime benzetildi?
Çok... Bu sefer sanırım bana benzedi.
Bence babasına benziyor bu sefer arkadaşlar.
<laughs>
Aynen. Aynen. Aynen.
Değil mi? İsmi gibi siyah saçlı bir kız oldu öyle.
Le Leyla ismi efendim, hani sizin mi fikriniz, ortak aldığınız bir karar mıydı? Var mıdır hani böyle bir hikayesi diye sorsak Leyla.
Artık e, ayrı gayrı yok. Benimki de bizim fikrimiz, Sinem'inki de bizim fikrimiz gibi yani.
İkimiz de çok seviyorduk zaten.
Evet, ikimiz. Hatta ilk başta Lalin'e bile düşünmüştük.
İsimlerle bir de uyumlu olsun diye de sanırım.
Lalin'e bile düşünmüştük ama
Leyla evet hep aklımızda vardı. Leyla e, ama kendileri seçiyorlar ya işte Leyla. Leyla kızımız şimdi oldu. <laughs>
Peki, teşekkür
çok teşekkür ederiz
Biz teşekkür
ediyoruz.
arkadaşlar.
ederiz. Çok
Hayırlı uğurlu
Ayaklarınıza sağlık.
sağ olun.
olsun.
Sizler de beklediniz. Tabii.
İnce düşünceniz, hediyeniz için ayrı teşekkür ederiz bu arada.
Ne demek? Ne demek?
Ben de alabilir miyim bu tarafa? Sol başa doğru lütfen. Evet, solda.
Leyla büyüdüğünde abileri olarak siz de iyi bakarsınız.
İnşallah, inşallah. Elimizden geleni yaparız. <laughs>
Hadi Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın. Allah'a ısmarladık. Sağ olun. Deniz, çok teşekkürler. Kendine iyi bak. Arkadaşlar hoşça kalın.